Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, yeni bir açılım ile bugün de sizlerleyim. Bugünkü açılımımızın konusu, şimdi aklınızda, kalbinizde olan kişi, düşündüğünüz, niyet ettiğiniz insan. Bakalım beni unuttu mu yoksa hala aklında, kalbinde miyim diyeceğiz. Özellikle bunu merak eden arkadaşlarımız için gelsin. Yani aranızda bir ayrılık olabilir, bir kopma, uzaklaşma, küslük durumu olabilir. Belki onun tarafından unutulduğunuzu veya sizden tamamen vazgeçtiğini düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten bakalım doğru mu? Sizi unutmuş mu yoksa hala onun aklında, kalbinde misiniz? Bununla ilgili ne varsa düşüncelerinde, duygularında bunu öğreneceğiz güncel enerjilerle. Evet, ben sizler için niyetimi alıyorum. Sizler de merak ettiğiniz, dinlemek istediğiniz kişiye bir niyetlenin, bir bakalım enerjilere. Niyet ediyorum benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi. Unuttun mu onu? Yoksa hala aklında, kalbinde var mı? Bununla ilgili neyi bilmemiz, görmemiz gerekiyorsa en doğru kanallar aracılığıyla <coughs> görmeye niyet ediyorum. Bütününün en yüksek hayrına olmasını dileyerek. Evet, yedi kart alıyorum. Diğer destelerimden de kullanacağım. Bakalım bilinçaltı neler söyleyecek. Diğer gene fazla bir deste kullanacağım. dört deste ya da beş deste. Detaylı olması açısından seviyorum fazla deste kullanmayı. <clears throat> Şunu daha sonra alalım. Yine deste kullanacağım ama önce bir bunları açalım, bir bakalım. Hmm, kılıç yedilisi. Değnek ası. Adalet. İmparatoriçe. Kupa beşlisi. Kupa ikilisi. Hmm. Yıkılan kule. Evet, şimdi çok e, enteresan bir enerji geldi. Çok e, gerçekten manipülatör bir insan arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada sanki yaşamış olduğunuz bu durumla alakalı sizi çok fazla manipüle ettiğini söyleyebilirim. Hani böyle bazen e, ayrılığı seçip e, ya da kendi mesafesini, sınırını koyar e, veya bitirmeden yanadır. Ama siz bunu kabul ettiğinizde, siz kendinizi geri çektiğinizde e, illaki bir atak yapar. Kendini hatırlatacak bir şeyler yapar. Yani sizi hep bir şekilde e, burada etkilemeye çalışıyor. Bunu da yapmış. Yani bu insan sizden çok kaçış içerisine girmiş. Aslında bazı gerçekleri görmekten. Çünkü sürekli aklındayım. Evet, seni aklımdasın, seni düşünüyorum ama e, biraz böyle e, sizi görmezden geldiği durumlarla alakalı da ve hayatında da yanlış seçimler, yanlış kararlar verdiğini düşünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Belki de işte ilk tanıştığınızda, ilk bir şeyleri yaşadığınızda her şey çok iyi giderken zaman içerisinde sizinle ilgili bazı yanlış seçimler yaptığını da düşünmüş. Ve bu burada aslında onun aklını karıştıran durumlar oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Ve bu yüzden kişinin aslında size karşı kalbini kapattığı ve e, bir yerde hani duygusunu, sevgisini ya da sizi istemesiyle alakalı hep böyle e, sanki yokmuşsunuz ya da sizi görmezden geliyor tavırları içerisine girmeye çalışmış. Burada kaçtığı aslında e, bazı gerçeklerden kaçmak.
Bu da nedir? İşte bazı kadınlar ya da erkekler e, ilişkinin sorumluluğunu almaktan kaçar, gelecekten korkabilir veya sorunları çoktur. Yeni bir sorun, sorumluluk taşıyamayacak bir noktadadır. Hani zora gördü mü anında kaçmayı seçen bir durum içerisine girer. Onda da böyle bir durum oluşmuş. Ama bakın şimdi burada biraz kolektif olarak evet biraz ikilemli bir enerji çıktı. Şimdi bu kişi diyor ki bak yaşadığımız süreçte iyi kötü bir şeyler yaşadık. Evet seni düşünüyorum. Bazen seni çok fazla kıskanıyorum da. Senin kıskançlıkların da beni çok fazla yeri geldi bunalttı. Ama şu an aslında daha iyi anlayabiliyorum. Çünkü kıskançlıklar ya da işte üçüncü enerjilerden dolayı aranıza bakın bir kere aranızda üçüncü bir enerji durumu oluşmuş. Bu kişi olabilir ya da bir konu yüzünden. Hatta birbirinize karşı hani bazen söylenilmemesi gereken e, can alıcı sözler vardır. E, bu yüzden ciddi anlamda bir kırgınlık durumu oluşmuş. Belki bir süredir hani birbirinizi görmüyor, etmiyorsunuz, haber alamıyorsunuz ama kişi diyor ki yani seni çok fazla kalbimden de aklımdan da atmaya çalıştım. Belki unutmak istedim. Çünkü bu bana daha kolay geliyordu ama e, bunu yap- yapamadım. Hatta bu süreç içerisinde yaşadığımız şeyleri çok daha analiz edebildim ve bu süreç beni çok daha güçlendirdi. Ve gel gelelim ne diyor? Haksızlık durumunun farkına vardığını söylüyor arkadaşlar. Bak, ilahi adalet. Şimdi bunu tabii ki özellikle yaşayan arkadaşlarımızın almasını rica edeceğim. Çünkü kolektif olarak hani herkes aynı durumu yaşamıyor. Ama burada ben şunu hissettirdi bana zaten enerjide, o kişinin enerjisi de. Bu kişi bir şekilde işte yalandır, dolandır, ihanettir veya size böyle az bir umut dahi verip kendini geri çekmesi, yalanlar söylemesi, bir şeyleri saklı gizli hale getirmesi, e, yani birçok nedenle bir haksızlık durumu içerisine e, girdiğinizi, yani size aslında haksızlık yaptığını ve ilahi adaletin de burada tecelli ettiği bir durum var. Çünkü kadersel olarak bakın mesela e, kişi zaten bir haksızlık yaptığını, olaylara taraflı bakmadan sadece ben merkezli bakarak kendi adaletinde kendini hep haklı çıkarmaya çalıştığı konularla ilgili kader burada ona zaten müdahale etmiş. Yani kaderin müdahalesi onun size karşı olan haksızlık yaptığının, eşitlik, adaleti sağlayamamak gibi durumlar içerisine girdiğini söylüyor. Ve kişi diyor ki bak, duygularım çok yoğun, iç sesimi dinliyorum. Duygularımdaki artış benim bir şeylerin farkına varmama ve gerçekten seninle bir tarafta da sanki hani mesela e, ne kadar seni unutmak istesem de senden kaçmaya çalışsam da hatta seni kendimden soğutmak için elimden geleni Hani her kötülük de diyebiliriz ya da bir manipülasyon, bunu yapmaya çalışsam da aslında arzu ettiğim kişinin sen olduğunun ciddi anlamda farkına vardım. Yani ben burada bir şeylerin e, ciddi anlamda idrakını yaşıyorum diyor ve kişinin, bakın onun gerçekten bak diyor ki her şey başıma yıkıldı, şu an sıkışmış hissediyorum. Çünkü onun hayatında ona verimliliğiniz, bazen şöyle söyleyeyim, e, ikili ilişkilerde hani her şey bir anda iyi giderken bir anda işte e, yoldan çıkar, e, ne bileyim kötü bir şeyler olur. İnsan o an o olumsuz şeylerle karşılaştığında, yani iki taraflı da olabilir. Gerçekten en kolay çözüm hani kaçışa gider birçoğu, çözüm odaklı olmak yerine. Ama bu insan diyor ki bak ben yani resmen bir dönüşüm yaşıyorum. Senin aslında benim hayatımdaki varlığının benim hayatıma ne kadar bereket getirdiğini, mutluluk, verimlilik getirdiğinin aydınlığını yaşıyorum. Ben seni unutmak istesem de unutamadığımın ve gerçekten sana olan aşkın, duyguların gerçekliğini fark ettim. Bunun idrakını diyor yaşıyorum. Bak o kadar doğru geldi ki yani sizin ya hani şey olur ya, her ilişkide oluyor. En mükemmel ilişkide bile biliyorsunuz ki hani böyle iyi kötü e, problemlerdir, sıkıntılardır, her şey olabiliyor. Ama e, burada önemli olan onunla savaşmaktır, el ele verip, değil mi? E, bazen tek bir, bir taraf kaçışa gidebiliyor çözmek yerine. Yani bu insan aslında en çok neyi fark etmiş biliyor musunuz? Hani konumuz beni unuttu mu e, dedik ya. İşte burada unutamamanın, aslında onun kalbine gerçekten mühürlendiğinizin idrakını yaşıyor. Bak sonucunuz her ne olursa olsun. İsterse bir sona kavuşmayın ama burada gerçekten bu insan e, bir şeylerin idrakını yaşadığını ve kişinin geçmişle olan pişmanlıkları, mesela sizinle ilgili olan pişmanlıkları, e, burada biraz iyi ve kötü anlamda da olan pişmanlıklar var, hayal kırıklığı var. Ama nedense burada şöyle bir şey var. Sadece sizinle ilgili pişmanlık olayı onda yok, sizde de var. Çünkü sizin hani böyle karşılıklı enerji hissedersiniz ya, aynı duygulardasınızdır ya da aynı şeyleri düşünürsünüz. İkinizde de aslında bir umutsuzluk. Belki o sizi hani o kadar hayal kırıklığına uğrattı ki ya da siz onu hayal kırıklığına uğrattınız misal. E burada ister istemez o güven sarsıldığı için Bir şekilde hani birbirinize güvenmemeyi ve artık hani umudunuzun e, yitirdiğiniz bir noktaya geldiniz. O da sizde bu durum olabilir. Ama zaten onda bu durum var. Biraz umutsuz bakıyor. Çünkü e, dediğim gibi aşırı melankolik duygular, e, olumsuz düşünceler onda o kadar mevcut ki ve diyor ki bak şu, bu konuda iyi düşünüp stratejik bir kararı varmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü beklentinle ilgili, beklentimizle ilgili bazı şeyleri gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. Evet ben e, şunu idrak ediyorum. Arzu ettiğim, hayal ettiğim, senin de benimle ilgili arzu ettiğin şeylerin e, hani daha yükseliş, daha ilerlemek, net bir duruma gelmesini belki bekliyorsun. Ama benim gerçekten bu konuyla ilgili belki de bu kadar aşırı e, duygusal ya da aşırı melankolik düşünmeden biraz e, doğru yönde hareket etmek adına doğru kararlar almam gerekiyor. Çünkü niye? Tekrar bir pişmanlık yaşamamak için, yaşatmamak için diyor. Arkadaşlar bak diyor ki kupa ikilisi, yani hala gerçekten aklında, kalbindesiniz ve siz de belki hani eğer çok uzun zamandır hani bir kopukluk varsa e, onun hissettiği şey de şu var: hala senin de bana karşı duygularının e, beni hissettiğini düşünüyorum. Yani aramızda aslında karşılıklı duygular var diye düşünüyorum. Ve diyor ki bak ne kadar doğru geldi, görüyor musunuz ikisi de. Benim hala umudum var, biliyorum beni sevdiğine inanıyorum diyor. Yani hala beni sevdiğini düşünüyorum, buna inanıyorum ve benim de bu yüzden içimde bir umut oluşuyor. Bunun sebebi işte biraz ilahi gücün e, belki ondaki bir uyanışı, belki e, yapılan hataların gerçekten farkına varmak, kıymet değer e, bilmek. Bazen kötü şeylerin arkasından e, ders hani alınır ya, yaşanılan şeylerle ilgili bir nevi dersini almak ve bakın araba ve kontrolü ele alma. Her ikisi de kişinin artık bir şeyleri e, kontrol altında tutma isteği. Şimdi aranızda birçoğunuz için yine uzaklık, yol, mesafe durumu da olabilir. Bundan dolayı bir şeyler netliğe kavuşmamış da olabilir. Bir taraftan tabii ki fiziksel olarak e, oluşan uzaklık ama burada zaten her ikisinin anlamında da kişi artık belki de kendi duygu ve düşüncelerinin ve sizinle ilgili olan durumun kontrolünü ele almaya ve harekete geçmeye hazırlandığını söylüyor. Çünkü hala aklımda, kalbimdesin ama o kadar çok şey yıktık, o kadar çok yıprattık ki belki de yıkılması gereken, bak şimdi burada şunu söyleyeyim, e, gelecek ilgili e, bakmıyoruz ama onunla ilgili bir Diğer destemden kullanmak istiyorum. Küçük bir şey soralım. Ee, en azından bu enerjinin devamı olarak. Ama şimdi burada bazıları için, bir kısmınız için hani unutmasa da hala aklında kalbinde olsanız da belki mecburi bir ayrılık, tekrar bir araya gelinmemesiyle ilgili bir durum olabilir ve bu bir yıkım, yani bir ayrılık durumuna geçmiş olabilirsiniz. Yani onun açısından da. Ama burada genel anlamda kolektifte şimdi yıkılan kule her zaman ayrılık, yıkım değildir. Kötü şeylerin yaşadığınız ya da bunların habercisi olsa da bazen gerçekten yıkılması gereken ve yeniden o temelin düzgün ve sağlam olması gereken, her şeyin baştan inşa edilmesi gereken bir durum olduğunu da söylüyor. Çünkü burada diyor ki varmak istediğim yolda, ulaşmak istediğim yer senin yanın ve bana eski zamanlardan beri rehber oluyorsun diyor. Kişi cidden arkadaşlar ciddi bir hakikati, gerçeği, bilgeliği ve gerçekliği, ne istediğini bilen, ciddi kararlar içerisine giren bir enerji içerisine girmiş. Çünkü bu durum, bak yaşadığınız durum ve hani bizim ona sordurduğumuz, beni unuttu mu diye sordurduğumuz bu sorunun altında kişinin unutam, unutmaya çalışsa da unutamamasıyla birlikte yaşamış olduğu aydınlanma ve bu durumun onda oluşturduğu keder, hüzün, elem, bunları yaşamasıyla ilgili bir durum var. Yani kişi burada ciddi hakikatler ve gerçeklerle aslında yüzleştiğini söylüyor. Anlayacağınız e, unutmamış, yani kolektifin çoğunluğunda bu var. Hala aklında, kalbindesiniz ve sadece bununla kalmayarak gerçekten adaletin ciddi bir tecelli durumu var olarak görünüyor. Yani özellikle demin söylediğim gibi onun tarafından haksızlığa uğrayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Gerçekten bir haksızlığa uğradıysanız ilahi adalet öyle güzel tecelli ediyor ki o zaten ne kadar buna dirense de direnemez. Bazı şeyler e, yani olması gerektiği gibi de oluyor açıkçası. Şimdi şöyle bir şunları bir alalım. Kaldıralım. Şu iki destemden şunu alacağım ben. Şöyle yapalım net olması için. Öncelikle bir dakika, hatta dur, üç tane de tarottan alacağım. Şimdi şöyle soruyorum bunu arkadaşlar. Ee, bu yoktu ama nedense bu açılımın sanki devamında da gerekli bir soru gibi düşündüm. Peki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki düşüne, düşündüğü, niyet ettiği kişi Bundan sonraki süreçte hani e, sizinle ilgili, çünkü unutamamış ya, e, herhangi bir şey yapacak mı? Yani var mı aklında bir plan? Ne yapacak diyelim, yapacaksa da. Ve bir de sorun gerçekten neydi? Yani o kupa prensiyle başladık. Hadi bakalım. Tılsım üçlüsü ve değnek onlusu. Şunu alayım. Bakalım herhangi bir eylemde bulunacak mı? Ya da bazı şeylerin telafisini yapacak mı? Yani yapacağı eylem, hamle nedir? Bir bakalım. Güneş, ağaç, evet çok güzel. Ve süpürge. Bak o kadar güzel geldi ki. Peki şunu da şunu almak istiyorum nedense yoğun bir şekilde. Bu sorun kartlarımız. Yani bu insan hani şöyle kolektif olarak neden bu noktaya geldiniz? Sizin tarafınızdan da olabilir, onun tarafından da olabilir. Yani o şu anda tam olarak sizinle ilgili neyi sorun yapıyor? Doğru soru bu. Sizinle ilgili bakalım kafasında neyi sorun yapıyor? Sorun nedir ona göre? Hmm. <laughs> Evet, çok doğru da geldi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bakın Kupa Prensi bu insandan size duygusal bir adım, bir hamle, bir iletişim, yeniden bir harekete geçme, saf duygularla, yani küçük küçük de olsa sanki bunu yavaş yavaş yapacak gibi görünüyor. Çünkü şimdi burada üçüncü enerjiler dediğimiz ya da üçüncü konularla bağlantılı durumların aranızda belki gerçekten büyük sorunlar oluşturdu. Ama kişi diyor ki bak ben senden aslında vazgeçmek istemiyorum. Zaten bunun idrakını yaşıyorum diyor ve bir emek vermek, mücadele etmek, ama dediğim gibi ya maddi konularla ilgili ya da kişilerle alakalı bir durum var. Bu da nedir? Şu an benim üzerimde o kadar yük, o kadar sorumluluk var ki benim öncelikle sorumluluklarıma sahip çıkmam ve o sorumluluklarını yerine getirmem gerekiyor. Yani benim şu an üzerimde bulunan maddi ya da manevi yüklerimden kurtulmam gerekiyor. Çünkü her ne olursa olsun bak benim umudum var diyor. Güneş çok pozitif bir karttır biliyorsunuz ve ağaç kartı, bakın burada köklü bir şifalanma. Yani bu insanla gerçekten köklü bir şifalanma yaşayacağınız ve e, hani bir değişim, yenilenme, e, hani o kuruyan dalların, ilişkinizde yıpranan şeylerin yeniden doğmak gibi yeniden bir başlangıç durumunun olabileceğini söylüyor ve aranızda kavga, tartışma veya negatif ne kadar durum varsa artık bunları silip süpürüp geride bırakacağımızı düşünüyorum diyor. Peki sorun neymiş? Belki bu sonradan oluşan bir sorun ya da baştan beri bir sorun olabilir. Bakın diyor ki şartlarımız ve yaşantımız artık çok farklı.
Eski tanıdığın o kişi değilim diyor. Yani e, belki hani ilk başlarda gerçekten değil, farklıyken sonradan değiştiğini düşündüğünüz bir durum varsa, yaşadığınız şartlar, koşullar, yaşanılan hani insanlar o kadar çok şey yaşıyor ki ilişkide iyi kötü. Bunlar artık çok değişti ve ben artık eski bildiğin insan değilim diyor. Ve beni eskisi gibi sevmediğini, artık unuttuğunu hissediyorum diyor. Hani biz ona beni unuttun mu diye sorarken aslında bu yaşanılan süreçte özellikle kendini gerçekten geri çeken, gardını alan e, arkadaşlarımız için söylüyorum. Sizin artık onu sevmediğiniz, yani şöyle eskisi gibi sevmediğiniz, ne olursa olsun o şunu çok iyi biliyor. Çünkü sevgi karşılıklı hissedilir, duygular karşılıklı hissedilir, emin olun. Ee, burada o zaten hissediyor. Evet, hala bana bir duygun olduğunu biliyorum. Hala beni sevdiğini biliyorum. Ama eskisi kadar sevmediğini düşünüyorum. Ve senin de beni aslında unutmaya çalıştığını düşünüyorum diyor. Ve ne diyor? Seni seviyorum ama şu an benim için doğru zaman değil. Bak çok doğru geldi arkadaşlar. Niye doğru geldi? Ne dedi? Ben bir eylem yapacağım. Hani bir harekete geçeceğim ama şu an benim bazı sorumluluklarım, çözmem gereken şeyler ya da üstünden hayatından atması gereken şeyler var ve bunları geride bırakabilmesi için şu an doğru bir zaman değil. Ama ben zaten yeniden bir şeyleri oluşturacağım diyor. Bu düşünce de geldi. Valla enerji çok iyi geldi. Baştan sona çok uyumlu olarak görünüyor kolektif olarak. Biraz kendi kendini de manipüle ediyor burada. Hani aslında kendi bir şeylere sebep olmuşken sanki hani sen de senin de sebep verdiğin, sebep olduğun veya işte senin de kendi hayatına gayet mutlu yaşadığın, sanki sen de bir şeylere bahane arıyormuşsun gibi bir suçlamaya giriyor. Çünkü bu hani böyle bir şey olsa da olmasa da sizin tarafınızda kendini bu şekilde aslında iyi hissetmek istiyor. Çünkü yoğun bir suçluluk duygusu ya da böyle o sorumluluk duygusunu almaktan kaçındığı için. Hadi bakalım şimdi son olarak da bu enerjiyle birlikte şu anki duygu ve düşünceleriyle size tam olarak ne söylemek ister? Düşündüğünüz kişi, onu hayal edin. Siz de böyle niyet alın. İşte filanca kişi şu an karşımda olsaydı, konuşuyor olsaydı, gerçekten gerçek duygu düşüncesiyle neler söylemek isterdi? Arkadaşlar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Her destede olumlu olumsuz çünkü mesaj var biliyorsunuz. Bakalım kolektifin şansına ne gelirse artık. Bakalım size tüm gerçekliğiyle neler söylemek isterdi?
Baktığım her yerde sen varsın. Hmm. Güzel başladı. <laughs> Seni sevdiğimden emin değilim. İşte bak böyle yapıyor. Böyle bir dengesiz. Çünkü hala hazır değil gerçekten bir şeylere. Aslında seni sevmeyi çok istedim ama olmadı. Neden duyguların farkına vardı? Şimdi kolektifte demin de söyledim zaten, diğer kartlarda ikilemli bir e, yorum var. Sana geldiğimde her şey için çok geç olmasından korkuyorum. Kolektif ikiye bölünmüş de olabilir. Hatta üçe. Yaşattıklarım için pişmanım. Bak ben uyanları alıyorum. Yani az önce tarotta açtığımızla uyum sağladıklarımızı. Çünkü şu çok birebir doğru ve merkezinde. Gerçekten yaşattığı şeylerin pişmanlığı çok ama çok fazla. Kafam çok karışık. Bak bu da çok doğru. Gerçekten o kadar doğru ki bak sana geldiğimde her şey için geç olmasından korkuyorum. Evet, burada baktığımda her baktığım her yerde seni görüyorum. Ama seni sevdiğimden bir taraftan emin olamıyorum. Hani demin söylemiştik ya yorumda. Bir şeylerin gerçekten e, kafamda netleştirmem ve o stratejik kararı daha iyi verebilmem gerekiyor gibisinden. Bir şeylerin e, yolunda gitmesi. Şimdi size karşı pişman, pişmanlık duygusunu evet çok fazlasıyla yaşıyor. Ama bu pişmanlık yaşıyor e, diye illa bir şey yapacak anlamına da gelmiyor biliyorsunuz. Çünkü çok karmaşık bir durum içerisinde. Ailevi sorunlarımı aşıp sana geleceğim. Benimle evlenir misin? <laughs> Değişik. Ya sana yansıtamasam da ben seni çok sevdim dedi. Şimdi diyeceksiniz ki hangisine inanalım? <laughs> Şimdi seni sevdiğimden emin değilim derken e, burada hangisine inanalım, değil mi? Ama biliyorsunuz arkadaşlar kolektif olduğu için sadece enerjiyi hissettiniz. Bak ben nasıl mesela bakan benim <clears throat> değil mi? Burada benim de enerjimin uyumlanıp böyle ya da zıt enerjiler geldiğinde bir uyumsuzluk olduğunu ben de hissediyorum. Ama şurada hani tamamı olmasa da birçok enerji burada demin baktığımız, açtığımız, sorduğumuz şeylerle inanılmaz uyumlu. O yüzden siz bunu hissiyat olarak, enerji olarak zaten hangi kısım uyuyorsa tamamı uymak zorunda değil. Hangisi uyuyorsa alın. Ama bir totem yapalım. Sonuç olarak ne söyler diyelim. <laughs> Almaz olaydım. Hmm. Karmik partnerimi kırmak istemiyorum. Bana zaman tanı dedi. Bak demek ki üçüncü enerjiler dedik. Böyle bir durum olabilir. Yani yine kolektifte belki üçüncü kişilerden dolayı karmik bir ilişki içindeyse, karmik bir durum yaşıyorsa e, hani Artık böyle kimseye adaletsiz davranmak e, ya da gerçekten e, acımasız davranmak istemiyor olabilir. Ama burada farkındaysanız genel olarak enerjide şu var. Zaman istiyor. Doğru bir şekilde yolumu yönümü bulmam gerekiyor ve doğru kararlar vermem gerekiyor. Yani ben sana bazı şeyleri yansıtamasam da zaten ben seni çok sevdim. O kadar çok sevdim ki hani e, yansıtmamasındaki sebep de muhtemelen bu üçüncü enerjilerle alakalı olabilir. Ama baştan sona do- e, kadar da çok doğru geldi. Her şeyin hayırlısı diyelim arkadaşlar. Önemli olan bu biliyorsunuz ki. Gerçekten sizin için doğru kişi kimse, doğru olan ne ise o kişi hayatınıza aşkla, sevgiyle, kolaylıkla gelsin diyorum. Oldu, oldu, oldu. Ee, inşallah her şey gönlünüzce olur. Ee, beğenip yorum yaparsanız, bana destek olursanız ve aramızdaki alma verme dengesini e, korumak adına da çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.